üç Kasım Dünya Tek Sağlık Günü nedeniyle Kocaeli'de faaliyet gösteren Tabipler Odası, Diş Hekimleri Odası, Eczacılar Odası ve Veteriner Hekimler Odası Başkanları ortak basın toplantısı düzenledi. Dört odanın temsilcileri bir araya gelerek sağlık alanında A'dan Z'ye disiplinlerin birlikte hareket etmesi gerektiğini vurguladı. Katılımcı sağlık meslek odaları temsilcileri sağlık üzerine görüşlerini aktardılar. Açıklamaların ardından oda temsilcileri basın mensuplarının sorularını cevapladılar. Her geçen gün yok olan ilaç sayılarının arttığı ve çözüm çalışmaları var mı sorusu üzerine otuz birinci Bölge Kocaeli Eczacı Odası Başkanı Mustafa Ezer soruya cevaben yaptığı açıklamasında her geçen gün ilaç yokluğunun arttığını, eczanelere bazı ilaçların istenilen sayılarda değil kısıtlı sayıda gönderildiğini, antibiyotik direnci ve ilaç yokluğu ile ilgili kameralara şu ifadelerde bulundu. Toplantıda Kocaeli Tabipler Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Ülkü Baştaş, doktorların hasta veya hasta yakınlarına hakarete varan olumsuz davranışları nedeniyle oda tarafından yaptırım yapıldığını açıkladı. Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mehmet Bostancı, araçların kedi köpek gibi hayvanlara çarpmasıyla sebep olduğu sakatlanmalarının tedavisi için vatandaş nasıl hareket etmeli sorusuna şöyle cevap verdi.